Arkadaşlar merhaba, nasılsınız umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Ee, tekrardan merhaba, çok uzun zaman oldu video çekmeyeli, gerçekten bayağı oldu. iki üç hafta olmuştur. Bu kadar ara bana da iyi geldi bence. Tüm Yusuf'a da, Kaan'a da, herkese iyi geldi. Çünkü gerçekten kimsenin video çekecek havası yoktu yani. O modda hissetmiyordum kendimi yani, o durumda hissetmiyordum. Her neyse gelelim, geçelim videoya.
Bir de ben öldüm.
Abi e, işte çok uzun zamandır video çekmiyorduk falan. Bir Minecraft videosuyla bence artık geri başlamanın vakti geldi. E, şimdi videoyu geçmeden önce hemen bir Minecraft'ta bir oyun oynuyoruz. Size oyunun kurallarını anlatıyorum. Bu şekilde birkaç tane adamız var. E, hepimiz birlikte çalışıyoruz. Yani hepimiz koloniyiz. Yanımda Kefean var, e, Yusuf var ve Tubot var. Hepsinin kanallarının linki açıklama kısmında olacak. Buradan onlara da abone olabilirsiniz. E, şimdiden onların adına ben teşekkür ederim. Kuralları açıklıyorum arkadaşlar. Kurallar e, şu gördüğünüz dışarıdaki sulara basmak yasak, yani atlamak yasak. Suya düşen kaybeder. E, ve bu şekilde suya düşmeyeceğiz. Toprak falan kazabiliriz ama birbirimizin adasına gitmek serbest suya düşmeden. E, bir defa ölen bir daha canlanamıyor. Yani canlanıyor ama oyuna devam edemiyor. O zaman ne diyelim, başlayalım mı?
Bir de şöyle bir şey de var. Akşamlar burada yaratık da spamlanacak. Yani onun için onu da halletmemiz lazım herkes.
Aynen. Meşale falan koymamız gerekiyor yani.
Aynen. E, başlayalım o zaman ya.
O zaman o zaman başlayalım hadi. Şimdi amacımız burada milletin evine yani olabildiğince hızlı bir şekilde bağlantı kurmak olabilir. Ama bunu yaparken de şuna dikkat etmemiz gerekiyor ki bu odunlar tek seferlik odun. Yani e, bunların bize tohumu yani şeyi lazım olacak.
Ağaçtan düşer.
Ağaçtan düşecek işte zaten bunlar. O yüzden bunları dikkatli bir şekilde toplamamız gerekiyor ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar her adada mesela benim iki tane koyunum var. E, Tuna'nın iki tane, Tupto'nun iki tane tavuğu var. E, Yusuf'un iki tane domuzu var. Kaan'ın da iki tane ineği var mesela. Her birinden iki çift koyduk ki bunların e, sorunu olmasın. Yani koyunları öldürdüğümüz anda, yani mesela bende koyun var. Ben koyunu öldürdüğüm anda bir daha koyunumuz olamayacak anlamına geliyor. Bu yüzden dikkatli bir şekilde oynamalıyız. Aha tamam. üç tane sapling'im oldu. Yani bunun ha, Türkçesi fidan da bunun. Ee, Bu arada arkadaşlar Discord'umuza katılmayı da unutmayın. Ba- gayet keyifli muhabbetler falan dönüyor yani. E, tavsiye ederim gelmenizi. Açıklama kısmında linkini bırakacağım zaten. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir de duyuru geçeyim izleyicilere. E, bu modun tehlikeli yanı tek kaynağınız e, toprağın altında, yani demir ya da elmas olarak. Ama toprağın altında da su olma ihtimali var. Öyle bir sıkıntı var.
Bir şey soracağım. Saldırı yapabiliyor muyuz e, bir, birilerine? Ya da o
Evet yapabiliyoruz ama yani...
Dost içinde yaşamak daha iyidir.
Şşş, Fako git buradan.
<laughs> Selam. Dur birazcık alayım ya.
Dur ben atayım sana direkt. Fako sen nasıl buraya geldin buraya?
Ne ne ne?
Ben nasıl geldim buraya?
Bak. Bak.
What? Brom gider misin?
Tamam. Birazcık buğday alayım ya.
Birader ama bak buradaki bu bir daha görmeyeyim ha.
Heh, tamam.
Yürü. Şu bir tane vursam suya düşersin zaten şu an.
Deneyelim. İstersen.
Tamam ben alırım ki. Ama kaybeden sen olursun.
Allah tohumla geldi. Hop eyvallah. Hadi ben.
Bir şey.
Ah!
Şşş, yürü git.
Ay!
Yürü git. Bu arada bu arada chat e, <clears throat> biz bunları yapıyoruz ama biz buralara mu- muhtemelen köprü çekeceğiz. Yani her ne kadar şu anda düşman gibi takılıyorsak da biz aslında müttefikiz oyunun kurallarına göre. Yani ölecek kişi ecelinden ölecek, öyle diyeyim size.
Aa benim inek şey, suya gitmiş lan.
Allah rahmet eylesin. O kendisi, o kendisi çıkar zaten karaya da kimin adasına giderse artık.
Lan kardeş gel oraya.
Gel, gel ne olur gel. Bana gel.
Pek sanmıyorum.
Bir şey olur mu? Yani suyu gördüm ama girmedim içine.
Yok.
Su sesi gelmeyecek.
Girmediysen sorun yok.
Tamam.
Hocam şuradan ben aşağı doğru insem.
Allah bereket versin.
Şurada koyunsan gelme birader. Alo.
Arda ticaret yapabiliyor muyduk?
Evet.
Mesela e, dokuz demire falan.
Yaparız yaparız.
Arda bir şey soracağım. Ee, mesela birkaç e, kişi, mesela bazı adalardaki kişilerin ekmeğini alabiliyor muyuz? Yani domuzunu falan kesebiliyor muyuz?
Hayır. Yani çifti olmayan bir hayvanı öldürmek ban.
Ha, tamam.
Ya ben değil de öldürmek.
Ban ama bak.
Hani direkt oyundan diskalifiye ediliyorsunuz. Bu şey
Tamam.
Demek ki deneyecekti ve öyle bir soru şu.
Minecraft oyunundan. Yani harbiden bu arada.
Evet.
Tamam ben bayağı bir taş topladım şimdi. Gidip bunu bir birleştirelim.
Evet, fırınımız oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olmadık bile odunu.
Benim daha otuz tane var. otuz iki tane var.
Oğlum çok fazla odunu var lan. Kıskandım bak.
Hatta daha var lan. Şey de var benim. Daha dönüştürmediklerim de var.
Oh, bir güzel demir geldi ama kömürüm yok. Beyler, işlenmemiş demire kömür verir misiniz?
Var. Takas.
Aha elmas.
Veririm. Veririm. Kaç tane?
Ee,
Elmas mı?
Yok lan ne?
ben sana iki tane şey versem, işlenmemiş demir versem, sen de bana dört tane kömür versen.
İki işlenmemiş demir. Nice.
<laughs> Creeper patladı. Tuna, Tuna senin base'de Creeper patladı oğlum. Alo. <laughs> Ne oluyor lan diye bakıyor. Kaç kalbim var? Dur ben sana yardım yapmak isterim, gel.
Oyunda mı bir de?
Oyunda yardım yapmak isterim. Çıkma çıkma dur çıkma.
Bir şey diyeceğim, Minecraft, Minecraft'ın sesi benim kulaklığıma gelmiyor.
Ya. Yani.
Ha okey.
Neden?
Nasıl yani Yusuf?
Kulaklığıma ses gelmiyor. Duymuyorum oğlum işte.
Yani nasıl duymuyorsun bizi?
Seni duyuyorum.
Tuna dur yardım edeceğim sana, bekle.
Ardından tükürdüm ben. Onu ben de yapıyorum zaten. Benim iki stek şeyim var. Taşım var onda.
Su nereden geliyor hala? Hah.
Su mu değdi size? Ben bilmem abi.
Yo yo değmedi değmedi.
Tavuklarım gitti bana ne?
Ay tavuklar gitti. Yusuf bir kapanış konuşması yapmak ister misin?
Hı hı.
Hadi yap, sana güveniyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Biraz mutsuzum, o yüzden enerjik değilim. Kusura bakmayın. Ama abone olun. Ve like atın, devamını bekleyin. Belki siz de ekleriz buraya. Bu kadar.
Öyle diyorsun. Bu arada videonun başında dediğim gibi e, bir sürü yani bize eşlik eden kanalların linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz istediğinize. Siz de takip edebilirsiniz o kanalları.
Benimkine çok olmasanız da olur, fark etmez.
Yusuf'unkine de olun siz. O istiyor ama belli etmiyor. Siz çaktırmayın. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Okey.
Öyle. O zaman görüşürüz.
O zaman ilk bölümümüzü kapatalım mı? Ne diyorsunuz chat?